1960'ta Üstad Hazretleri Ramazan'ın 15'ine kadar beraber kıldık. Teravihi. Bu sene de Üstad teravih beraber kılacağız demişti. Biz de çok sevindik tabii. Şeyden ve Üstad Hazretleri yatsı namazının farzını kıldırdı. Tahir Bey teravih kıldırdı. Ayrı kılardı Üstad. O sene beraber kılacağız dedi. Beraber kıldık. Ama biz Tahir Bey'le beraber kılardık daima. Bizim imamımız Tahir Bey 2 saatte teravih namazı kılardı. Yine öyle Tahir Bey çok takvadır. Şimdi çok sevindik tabii. Demek kitaplar bitti. Ya Rabbi ben gideceğim diyordu zaten. Diyordun. O zaman Üstad çok sıkıştırdılar. Ve çok evin önünde time polis beklerden Pakistan'dan usta davet ettiler. Dediler Pakistan'dan eğer de çok sıkılıyorsa Isparta'da Pakistan'a alın dedi. Üstad dedi ben burayı terk etmek istemiyorum. Ben burayı terk ettim ama böyle olacak. Yani karışacak manası böyle olacak dedi. Risale-i Nur diyordun. Dinsizlerin, masonların, komünizmin belli kırmış dedi. Daima. Risale-i Nur, dinsizlerin, masonların, komünizmin belli kırmış dedi. Ben gidersin böyle olacak diyordun üstadımız. Neyse o gece Üstad çok rahatsız oldu. 15'inde çok rahatsız oldu. Ramazan 15'inde. Tahir Bey dedi, Zübeyir Bey. 20 rekat diye teravih namazı 10 rekat kılalım. Diğerini sona kılalım. Yok usta tam kılarız. Tam kıldık ve koltuğuna gittik. Ustadı zorla yatağına götürdük. Gece Sungur Bey'le ben Üstad yatmazdık. 15'inden sonra İmam-ı Şafii Hazretlerinden rivayet var. Kadir Gecesi'ni bekleyin diye. Tahir Bey, Sungur Bey'le ranzalar var. Yerde Zübeyir Bey yatak yerdeydim. Onun bir kısmı ben, bir kısmı da Sungur Bey Cevşen okuyoruz gece. Saat tahminim 2 falan gece. Geldi, benim kulağımdan tuttu. Sungur Bey de kulağımdan tuttu. Böyle kışkırarak ağlıyordu. Evlatlarım, evlatlarım, evlatlarım. Katiyen merak etmeyin. Risale-i Nur'un dinsizlerin, masonların, komünizmin belli kırmıştır. Böyle Risale-i Nur'un dinsizlerin, masonların, komünizmin belli kırmıştır. Katiyen merak etmeyin. Ben dedi elhamdülillah külle Risale-i Nur bakın bitti dedi. Ben onu bekliyordum dedi. Ben gideceğim dedi. Katiyen merak etmeyin. Biz de yatağına getirdik. Sabahleyin bizi çağırdı. Ya da biz de yatmıyorduk zaten. Dedi ben köyümüz yakın Emirdağ'a giderken her gidişimizde haftada bir sefer gidiyorduk. Dedi köyün yanına var, git anneni çağır gel dedi. Annemi çağırdım. Ustadın dizlerini öperdi. Şafi olduğu için ustad elini vermezdin. Usta